Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar bu arada aldığım yeni kararlardan bahsedeyim. Arkadaşlar e, yeni bir karar aldım. E, benim için artık neredeyse okul bitmiş gibi bir şey. Yani zaten derslere gireceğim, ödevleri yapacağım ama onun dışında zaman kalacak. Diğerlerinde hep hmm, e, boş zamanlarımda e, farklı aktiviteler için bol video çekmek istiyorum. Yani bilgi yetiştirme olsun, bir sürü seri falan çıkartmak istiyorum. Daha çok uğraşacağım artık YouTube'la. Bundan bahsedeyim. Ve arkadaşlar bugün videomuzda şundan bahsedeceğiz. E, altı farklı e, yararlı site buldum arkadaşlar. Kimi ya-, ya-, yararlı görmeyebilirsiniz ama bence yararlı. E, o yüzden e, bugün bunlardan bahsedeceğiz. İlkiyle başlayalım isterseniz. E, evet arkadaşlar, ilki e, şu an muhtemelen yanda, sağda ya da solda göreceksinizdir. E, Pointer Point adında bir site arkadaşlar. Bu site dünya üzerindeki herhangi bir konumdaki anlık fotoğrafları gösteriyor. Hatta şöyle muhtemelen görüyor olmanız lazım. Basayım bir yere. E, yükleniyor arkadaşlar. Evet, görüyor olmanız lazım. Sağda ya da solda koymuşumdur. Şöyle e, bastığımızda çıkıyor. E, ve ben bu ben bunu beğendim mesela. Anlık fotoğrafları göstermesi hoşuma gitti. E, ayrıca videomuzu e, diğer e, şeyine geçelim. Bununla aman aman bir şey yok. Ben o yüzden çok da umursamadım. Adı Pointer Point, e, Pointer Point işte yani. O yüzden muhtemelen altta linklerini bulacaksınızdır. E, koy, koyarım muhtemelen. Oradan siz de kendiniz görebilirsiniz. E, sonra ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz e, Planet Ad. E, bunun okunuşunu tam bilmiyorum. Muhtemelen ekran görüntüsünden siz görebiliyorsunuzdur. E, sonra buna giriyoruz. Bu ise e, hiç e, telefonunuzun veya e, hesabınızın hacklenip hacklenmediğini, yani başka bir tarafından izinsiz giriş yapılıp yapılmadığını gösteriyor arkadaşlar. E, mesela e, ben e, gireyim kendi e-postamı. Bu arada siz bunu sansürlü olarak göreceksiniz.
Bir de benimkine girsene Fatih.
Hı, tamam. Ee, so- sonra mesela benimki hiç hacklenmemiş arkadaşlar. A- ablamınkini girelim. Abla söyle. Pardon, söyleme, yaz yaz. Yaz abla yaz.
Fatih söylemiştim ya sana.
Evet arkadaşlar, şu an videomuza devam ediyoruz. Mesela ablamın e, hesabının Gmail'ini yazdık. Mesela bakıyoruz. O hayır yazdı, şişkin yazdı. Yani ablamın hesabı hacklenmiş arkadaşlar. E, bunu zaten biz fark etmiştik. E, o yüzden bizim için sorun yok. Siz bu arada sansürlü görüyorsunuz. E, zaten niye <laughs> verelim? Evet, e, diğer bir uygulama şey sitemize geçiyoruz arkadaşlar. Bunların linkinin hepsini aşağıda bulabilirsiniz. Ve videoya like atmayı da lütfen unutmazsanız sevinirim. Sonra üçüncü e, şeyimiz, sitemiz arkadaşlar. Üçüncü sitemiz Radio Garden adında bir site. Bu site arkadaşlar dünya üzerindeki radyo kanallarını gösteriyor. Mesela basıyoruz. Siz de şu an yanda sağda solda bir yerde görüyor olmanız gerekiyor. Mesela şu an buluyor, buluyor, buluyor. Buldu bütün kanalları. Ee, sonra şu şöyle getiriyoruz mesela arkadaşlar. Umarım bundan dolayı telif yemeyiz. Evet arkadaşlar. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Yeni bir yere getirelim. Böyle çıkıyor. Valla burada Türkiye'nin konumunu bulup hangi şarkı çaldığını merak etmek isterdim ama bulması sıkıntı olur. O yüzden şu an bunu bulmayacağız. Ama bu arada arkadaşlar bizden nasıl video içerikleri istediğinizde söylerseniz sevinirim.
Вӑл Красноармейски районӗнчи Яманак.
Artık daha çok boş zamanım var ve daha çok ya, e, yapabilecek durumdayım. Bu yüzden aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aklınızdaki fikirlerini, düşüncelerini, nasıl yapmamı istediğinizi ya da düzeltmemi istediğiniz bir şey varsa onu <clears throat> arkadaşlar böyle yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonra e, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu böyle garip garip şeyler çıkıyor arkadaşlar. Sonra işte bu, bu da böyle arkadaşlar. Sonra ikinci sitemize geçiyoruz. Pardon, ne ikinci sitesi? üç, dördüncü sitemiz The New Life Mission diye bir site arkadaşlar. Bu e, elbet aranızda okurlar vardır. Yani kitapları çok seven insanlar vardır. Bu onlar için gelsin. Bunu o yüzden seçtim zaten. E, site şununla alakalı. E, burada kitaplar var arkadaşlar. Mesela atıyorum şu üstteki kitaba bastım.
Kitaba bastım. Burada P D F olarak indirebiliyorsunuz. Kitabı satın alabiliyorsunuz ve kitabı sesli olarak dinleyebiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti mesela. O yüzden bununla, e, mesela sesli kitap olarak da indirebiliyorsunuz. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Yani aşağıda linkini bırakacağım zaten, tekrar söylüyorum. İsteyen aşağıdan gitsin baksın. E, eminim okurlarınız vardır. Bazı arkadaşlarım beni takip ettiği için onların okur olduğunu da biliyorum. Onlar, e, takip, e, şey, hmm, bu siteye girip, e, bakabilirler. E, emin inşallah umarım <laughs> işinize yarar.
Sakin her şey.
<laughs> İşinize yarar diyorum arkadaşlar. Sonra, e, kaçıncı oldu bu? Beşinci sitemizde şöyle, şöyle bir site. Uzayda kaç kişi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani uzayda mesela uzayda kaç kişi ve kimlerin olduğunu, isimlerini, hangi ülkeden olduklarını hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Girelim mesela bakalım. Gir-, görüyoruz şöyle. Şu an uzayda yedi kişi var. yedi kişi var ve bunların isimlerine falan, e, bakıyoruz. Hangi ülkeden olduklarını, hangi, e, mesleğe sahip olduklarını görebiliyoruz. E, umarım bundan dolayı telif yer miyiz bilmem ama umarım yemeyiz. E, sonra arkadaşlar böyle güzel bir site benim de hoşuma gitti. Uzayda artık kaç kişi olduğunu <laughs> öğrenebileceğim. Yani bayağı merak ediyordum. Sonra diğer bir sitemize geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bu da, e, şey, bu da şimdi mesela ders çalışacaksınız ama hiçbir derse girmediniz, ders notunuz yok. Ki benim bir nevi öyle zaten şu uzaktan eğitimle hocalar ders notu, e, yapmakta biraz sıkıntı çekiyor. Veriyor ama eminim birçoğunuz yazmıyorsunuz. Ben de genellikle yazmıyorum. E, o yüzden sıkıntı çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi onu gidermek amaçlı, hatta konu tekrarı yapacağınız bir kitap yoksa özet olarak konu tekrarı olan bir site önereceğim arkadaşlar. Eminim beğenirsiniz. E, Bikifi adında bir öğrenme sitesi. Basıyorsunuz arkadaşlar. Siz de sağda ya da solda görüyorsunuzdur. Biyoloji ders notları, kimya ders notları, fizik ders notları, geometri, Türk Dili Edebiyatı, İngilizce ders notları yazıyor. Eğer on bir ve on ikinci sınıflar için T Y T ve A Y T konuları yazıyor. Ee, işte bunun gibi siz şu an görüyorsunuz, ben okumayayım. İşte mesela birine girelim arkadaşlar. Kimya ders not diyelim. Ee, bu ders notları hangi konuyla alakalı olduğunu soruyor. Ve, e, sonra bunlardan birine basıyorsunuz ve ders notları, hatta basalım. Atom ve bir şey.
Ee, pardon arkadaşlar, reklam çıktı, onu da muhtemelen sansürleyeceğim. Evet, burada okumanız gerekiyor ya da isterseniz bunun çıktısını falan alınabiliyor mu bilmiyorum ama e, alabilirsiniz. Yani ben önereyim de. İşte arkadaşlar böyle güzel bir site. Bu da sonuncu sitemizde. Umarım sitelerimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, diğer dediğim gibi yani artık daha fazla video atmaya, video üretmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik görüşmek üzere.